Federal temelde bir anlaşma için yapılan ve sonuç alınmayan toplantılardan bu defa farklı olabilmesi için farklı bir zemin arayışı içerisinde olduğumuzu, bunu da zaten Sayın Genel Sekreterle defalarca görüştüğümüzü, onun için bu gayri resmi toplantıda herkes kendi yeni fikirlerini ve yeni anlayış çerçevesinde orada ifade edebileceği ve dolayısıyla bütün bu tartışmaların sonucunda gerçekten ileriye taşınabilecek ortak bir zemin var mı yok mu onun arayışı içerisinde olunacağını kendisi de teyit etmiştir. Dolayısıyla bir takım cephelerden işte Birleşmiş Milletler parametreleri, Birleşmiş Milletler kararları, Avrupa Birliği'nin bir takım beklentileri gibi bizi kısıtlayıcı değerlendirmelerin çok da yeri olmadığını, hatta yersiz olduğunu, çünkü netice itibariyle bizim pozisyonumuz artık, ki bunu Türkiye Cumhuriyeti ile de büyük bir mutabakat içinde yapıyoruz. Sürekli olarak yaptığımız değerlendirmelerde ve görüşmelerde eğer bir anlaşmaya varılacaksa artık bunun temelinde egemen eşitliğe dayalı yan yana yaşayan iki eşit devletin işbirliği ve bu iki devletin uluslararası eşit statüsünün sağlanması ile böyle bir anlaşmanın olabileceğini yine bugün ayrıntılarıyla kendisiyle tartıştık. Bu ayrıntılar içerisinde elbette Kıbrıs Türk halkının verdiği mücadele, Kıbrıs Türk halkının ta bin dokuz yüz altmış öncelerinde bir altmış anlaşmalarının bulunabilmesi için, o anlaşmaya başarıyla ulaşılabilmesi için egemenlik hakkımızın saklı kaldığını, çünkü İngiltere adanın bağımsızlığını buraya bırakırken, Kıbrıs Cumhuriyeti kurulurken Kıbrıs Türk halkı o cumhuriyetin kurucu ortağıydı. Bu altını çizerek tekrar ifade etmek istiyorum. Fevkalade önemli bir tarihtir. Ve o günden bugüne neden olduğu herkesin malumudur. Bunu tekrar Birleşmiş Milletler'in bu temsilcisine hatırlattık. Ve dedi ki bin dokuz yüz altmış üçte Rumlar Kıbrıs Cumhuriyeti'nden silah ve saldırılarla Kıbrıs Türklerini dışladıklarında Kıbrıs Cumhuriyeti'ni alıp götürmüşler ve bir bakıma onun işgalcisi olmuşlar. Dolayısıyla biz de ne yaptık Kıbrıs Türkler olarak? bin dokuz yüz altmış üçten sonra kurduğumuz çeşitli yönetim biçimleri, ilk önce Genel Komite, daha sonra Geçici Kıbrıs Türk Yönetimi, daha sonra Kıbrıs Türk Yönetimi, daha sonra otonom yönetimimiz, daha sonra federal devlet, daha sonra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve dolayısıyla bütün bunlar Kıbrıs Türk halkının kendi kendini yönetme hakkı Neden? Çünkü egemenliği, çünkü ayrı bir halk olarak self-determinasyon hakkı, yani kendi kendini yönetme hakkı. Bütün bunlar Birleşmiş Milletler çarterlerinde, Birleşmiş Milletler'in çeşitli bir takım tüzüklerinde ve dünyanın kabul ettiği bir takım meselelerdir. Dolayısıyla Kıbrıs Türk halkı artık bu aşamadan sonra bir kere egemenliğine, bağımsızlığına, hürriyetine ve kendi kendini yönetme hakkına her zaman olduğu gibi sahip çıkacaktır. Tabii ki konuşmanın içerisinde Annan plana da mutlaka her zaman olduğu gibi yine değindik. Annan planında Kıbrıs Türk halkı evet demiş, Kıbrıs Rum halkı hayır demiş. Mükafat olarak onlar Avrupa Birliği'ni almışlar. Biz dışarıda kaldık. Ancak bu Annan planındaki referandum hakkı bir kez daha Kıbrıs Türk halkına kendi kaderini tayin etme hakkını bir kez daha vermiştir ve dolayısıyla Kıbrıs Türk halkının bağımsızlık hakkı, kendi geleceğini tayin etme hakkı orada bir kez daha pekişmiştir. Crans-Montana'da da yaşananlardan sonra ki kendileri de özel sohbetlerde ifade ediyorlar. Orada da masa Rum tarafının üzerine devrilmiştir. Çünkü Kıbrıs Türk tarafı tüm iyi, iyi niyetine rağmen karşılığı bulamamış, bir anlaşmaya varılamamıştır. Ve ondan sonra zaten bilinenler açık ve nettir. Kıbrıs Türk tarafı artık yeni bir zemin arayışı içerisinde olmuştur. Kıbrıs Türk tarafı elbette garanti ülke Türkiye Cumhuriyeti ile bütün bu meseleleri tartıştıktan sonra artık dediğimiz gibi egemen eşitliğe dayalı yan yana yaşayan iki devletin işbirliğiyle Kıbrıs'ta bir anlaşmaya gidilebileceğini, bizim halkımızın da bunun beklentisi içerisinde olduğumuzu ve haliyle artık Kıbrıs'ta kalıcı, adil, sürdürülebilir bir anlaşma olacaksa böyle bir zeminde olunması gerektiğini, çünkü Kıbrıs'ın gerçekleri, Kıbrıs'ta yaşananlar, Kıbrıs'ta elli senedir yapılan bu görüşmelerde ortaya çıkan neticeler bunu emretmektedir. Bundan daha açığı yoktur. Dolayısıyla bütün bunları anlattığımızda zaten onlar da anlayış göstermektedirler. Şimdi dedikleri, biz Birleşmiş Milletler olarak ortamı yaratıp, tarafları davet edip, tarafların fikirlerini masada rahat ve özgür bir biçimde bu fikirleri sunmaları ve ondan sonra bu zemini nasıl bir anlaşma için nasıl geliştirilebiliriz, bunun çalışmaları içerisinde olacağız. Diplomatlar, avukatlar, hukukçular, bütün bu meselelerle ilgili insanlar yoğun bir şekilde bu konunun üzerinde çalışacaktır. Biz de elbette Kıbrıs Türk halkının hak, çıkar ve menfaatlerini koruyabilmek için, ileriye taşıyabilmek için bu mücadeleyi En iyi şekilde vermek durumundayız. Önemli olan halkımızın beklentilerini, halkımızın çıkarlarını ve gelecekte yapılacak olan bir anlaşmanın Kıbrıs Türk halkının bunca yıldır verdiği mücadeleyi bir tehlikeye, bir maceraya terk edememesidir. Bu çok önemlidir. Onun için anlaşma sağlam olması gerekmektedir. Anlaşmanın temelinde devletimiz, anlaşmanın temelinde egemenliğimiz ve dolayısıyla ileride herhangi bir tehlikeli durum tekrar bu adada ortaya çıkarsa elbette Anavatan Türkiye'nin de müdahale hakkının olması gerekmektedir. Bütün bunları zaten hepimiz biliyoruz ama müzakere masalarında, bu toplantılarda bunları doğru argümanlarla ortaya koymak ve karşı tarafa bunları anlatabilmek şu anda bizlerin görevidir. Ekiplerimizle bunlar için çalışıyoruz. Gerçekten uzun uzun toplantılar, hem kendi özel temsilcim hem bizim danışma arkadaşlarımız, ekibimizle birlikte bu toplantıya en iyi şekilde hazırlanmakta olduğumuzu halkımla paylaşmak istiyorum. Yani Kıbrıs Türk tarafı yine iyi niyetini ortaya koyarak en iyi şekilde halkımızın beklentilerini yerine getirilmesi için çalışmalarını iyi niyetiyle sürdürmektedir. Herkes bu konuda rahat olsun. Kimsenin en küçük bir şüphesi olmasın. Biz de bir anlaşma istiyoruz ama nasıl bir anlaşma? İşte anlattığımız çerçevede. Yoksa sırf bir anlaşma olsun diye, sırf işte bu kadar yıldan sonra bir rahatlığa kavuşalım diye böyle konuşmalarla bir yere gidilemez. Çok dikkatli olmamız gerekmektedir. Çünkü sorumluluğumuz çok büyüktür. O rahat günler dedikleri birden geçer. Rahmetli Sayın Denktaş'la bu binada çok sohbetlerim oldu. bin dokuz yüz altmışta da anlaşma imzalandığında herkes bir balay yaşadı birkaç yıllığına. İki sene sürdü. İki seneden sonra Rum tarafı yapacağını yaptı. Yani niyetleri ta o zamandan Kıbrıs'ın Yunanistan'a bağlanması, Kıbrıs'ta Enosis'in ilan edilmesi gibi bir takım hedeflerle bin dokuz yüz altmış anlaşmasını imzaladılar ve ondan sonra harekete geçtiler. Dolayısıyla bizler için yaşadığımız tecrübeler, buradaki bir takım deneyimlerimiz mutlaka ve mutlaka burada varılacak olan bir anlaşmanın sağlam olması lazım. Türkiye'nin garantörlüğünde olması lazım ve ileride bizi herhangi bir maceraya veya tehlikeye götürememesi olması lazım. Dolayısıyla bu konularda ayrıntılarıyla bütün çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Bunları en iyi şekilde hem kendi aramızda hem kendi arkadaşlarımızla, hukukçularımızla, diplomatlarımızla, diğer siyasi partilerle, sivil toplum örgütleriyle ve aynı zamanda elbette Anavatan Türkiye Cumhuriyeti ile istişare içerisinde pozisyonumuzu netleştirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla ben bugün tekrar Jane Lute'a ve arkadaşlarına bize yaptıkları ziyaretlerden dolayı teşekkür ediyorum.
Dediğim gibi bu toplantının maksadı yirmi yedi yirmi dokuz Nisan tarihinde Cenevre'de yapılacak olan toplantının ayrıntıları ve o toplantıda nasıl bir format izleneceği noktasında hazırlıklarımızı yapabilmemiz için bu konularda ayrıntılı bir şekilde meseleler tartışılmıştır. Kendisine bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Sayın Guterres'e de teşekkür etmek istiyorum. Çünkü gerçekten ifade ettikleri gibi çok yoğun çalışmalarla bu toplantı düzenlenecektir. Çünkü bu toplantıya dediğim gibi Kıbrıs Türk tarafı bizim heyetimiz, Rum tarafı heyetleri, Türkiye Cumhuriyeti'nin Dışişleri Bakanı heyetleri, İngiltere'nin Dışişleri Bakanı heyetleri ve aynı zamanda Yunanistan'ın Dışişleri Bakanlığı ve heyetleri katılacaktır. Dolayısıyla dünyanın gündeminde gerçekten belki Kıbrıs dediğimizde küçük bir adanın meselesi burada tartışılacaktır. Ama bugün yine bu toplantıda gördüğümüz gibi ki geçen gün Sayın Avrupa Birliği'nin Komisyon Başkan Yardımcısı Sayın Borrell'le de aynı şekilde konuştuk. Kıbrıs bu coğrafyada küçük bir ada olabilir. Ama Kıbrıs çok ülke için çok önem arz etmektedir. Stratejik bir pozisyonda ve bu bölgenin güvenliği, bu bölgede dediğimizde sadece Kıbrıs adasının içinde burada değil, aynı zamanda bölgesel istikrarın sağlanması, bölgemizde huzurun ve dediğim gibi istikrarın sağlanması ile gerek enerji kaynakları boyutuyla, gerek güvenlik boyutları ile bu coğrafyada istikrarın ve barışın sürebilmesi için bir takım ciddi aktörler de bu işlerin içerisinde bu toplantıları izleyebilmekte ve ona göre kendi girişimlerini de yapmaktalar. Hamdolsun biz Kıbrıs Türk tarafı olarak Türkiye ile birlikte tam bir mutabakat ve uyum içerisinde yeni siyasetimizi bütün dünyaya anlaşmış, anlatmış durumdayız. Benim seçimi kazanmamdan sonra ortaya çıkan yeni siyaset, yani yan yana yaşayan ama egemenlik temelinde iki devletin işbirliği ve uluslararası ortamda iki eşit devletin statüsünün sağlanması ve korunması ile bu müzakerelerin bir noktada resmi olarak başlayabileceği ve başladıktan sonra da bir anlaşma zemininin sağlanabileceğini hepsine ifade etmekteyiz. Aksi takdirde bu bölgedeki ulusal çıkarlarımız, milli menfaatlerimiz, enerji kaynaklarının bu kadar önem arz ettiği bu coğrafyada gerçekten istediğimiz noktada olamaz. Dolayısıyla Kıbrıs eski Kıbrıs değildir. Doğu Akdeniz hiç eski Doğu Akdeniz değildir. İşte daha dün televizyonlarda Anavatan Türkiye'nin bu bölgede yaptığı Mavi Vatan tatbikatını hep birlikte izledik. Oradaki konuşmaları, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarını ki kendisine teşekkür ediyorum. Ne demiştir? Bu bölgede sonuna kadar hem Türkiye Cumhuriyeti'nin menfaatlerini hem Kıbrıslı Türklerin hak ve çıkarlarını korumak için elden ne gelirse yapılacaktır şeklinde açıklamaları olmuştur. Bir kere bunlar tekrar tekrar hepimize göstermektedir ki yaşadığımız Kıbrıs adası uluslararası ölçülerde fevkalade önemli bir ülkedir.
Ve dolayısıyla yıllardan beridir. Belki bin sekiz yüz yirmilerden bu yana Kıbrıs Türk halkının verdiği mücadele ve gelen aşamadaki pozisyonumuz gerçekten tarihi bakımdan çok önemli bir aşamada, bir kritik süreçtedir. Çünkü geldi geldi, şimdi ne deniliyor ama bir anlaşma olmazsa siz buradan mağdur olacaksınız. Bizim de söylediğimiz bir takım mağduriyetler olabilir. Ama ulusal çıkarlarımız ve Kıbrıs Türk halkının egemenliği, hürriyeti, bağımsızlığı bu topraklarda haysiyetli ve onurlu bir şekilde var olabilmesi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yükselen ve artan statüsü ve değeriyle çok daha önemli bir po-, to-, e, noktadayız. Dolayısıyla bütün bunları harmanladığımızda ve bütünleştirdiğimizde çok önemli bir toplantının arifesindeyiz. Buna göre bunun önemini binaen, bunun öneminin bilinci içerisinde buna hazırlıklarımızı bu anlayışla sürdürmekteyiz. Ben bir kez daha kamuoyuna, basın mensuplarımıza ve bizi izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sorunuz varsa alayım, yoksa kapatalım. Buyurun. Ömer Bey.
Cumhurbaşkanım, şey ben aslında dolaylı olaraktan bir soru sormak istiyorum. Siz anlatmaktan, Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği de dinlemekten bıkmadı gördüğümüz kadarıyla. Siz pozisyonunuzda kımıldamadan duruyorsunuz. Şimdi Sayın Lute'un gelişinde acaba, ki bunları da biliyorlar, siz daha önce de birçok defa görüştünüz. Sizden ne istiyorlar? Pozisyonunuzu esnetmeniz ya da Avrupa Birliği'nin de masaya olması gibi bir talepleri oluyor mu Birleşmiş Milletler'in? Lute neden geldi?
Bir kere Lute, Sayın Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin özel temsilcisi, iki bin on yediden sonra, Crans Montana'dan sonra bu göreve getirilmiş bir deneyimli hukukçu, avukat, diplomat. Çeşitli defalar buralara gelmiş gitmiş, konuları gördüğüm kadarıyla biliyor, anlıyor ve netice itibariyle bize empoze ettiği bir şey yok. Bak bu çok önemlidir. Ben hep söylüyorum, Kıbrıs Türk tarafına ekonomik vaatlerle veya başka başka bir takım safsatalarla kimse bir dayatma yapamaz. Bu ulusal bir dava, ulusal bir davadır, milli bir meseledir. Burada egemenlik meselesi vardır, burada beka meselesi vardır, burada özgürlük meselesi vardır, bağımsızlık meselesi vardır. Bir hayli milli menfaatler söz konusudur. Türkiye ile birlikte yaptığımız bir takım anlaşmalar vardır. Doğu Akdeniz'deki gelişmeler vardır. Dolayısıyla bizim için önemli olan ulusal çıkarlarımızın iyi bir anlaşmayla korunabilmesi ve bu ülkede, bu coğrafyada barış, istikrar ve huzur içerisinde gelecek kuşaklarımızın da yaşayabiliyor olmalarıdır. Ve bunun için de tabii hem ekonomik, hem siyasi, hem de güvenliğimiz bakımından fevkalade önemli beklentilerimiz vardır. bin dokuz yüz altmış Anlaşması'nın en önemli boyutu bizler için Türkiye Cumhuriyeti'nin tek taraflı müdahale hakkıydı.
Şimdi bazılarına göre artık bu garantörlüklerin modası geçmiştir. Kıbrıs artık Avrupa Birliği'ne girmiştir. Dolayısıyla Avrupa Birliği'nin güvenlik mekanizmaları ve başka başka ayarlamalarla belki gibisinden yeni bir formatta bütün bu düzenlemelerin yapılması noktasında biz her zaman şunu söylüyoruz. Biz asla ve kata bin dokuz yüz altmışın gerisine gitmeyiz. Ne seçim meselelerinde, ne egemenlik meselelerinde, ne diğer boyutlarında, ne de güvenlik meselesinde. Dolayısıyla anahtar pozisyon bin dokuz yüz altmış anlaşmalarıdır. Ama bin dokuz yüz yetmiş dörtten sonra ki ona yol açan da biz değiliz, kendileridir. Bildiğiniz gibi darbe yapıldı, makarasını götürdüler. Nikos Sampson ne yaptı? Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağladı. Bir gücü, bir geceliğine, iki geceliğine neyse. Ondan sonra Mehmetçiğin buraya gelmesiyle, nüfus mübadelesiyle bizler kuzeyde, onlar güneyde yaşamlarına devam ediyorlar. Ama kendilerine söylediğim şudur. bin dokuz yüz altmış üçte yüz seksen altı nolu karar dört Mart bin dokuz yüz altmış dörtte Kıbrıs Cumhuriyeti'nin bütün Kıbrıs'ın hükümetiymiş gibi muamele görmesi Kıbrıs Türklüğe yapılan büyük bir haksızlıktı. Onu aldılar ve götürdüler. Diğer büyük bir haksızlık, Annan planından sonra bizim evet dememize, onların hayır demesine rağmen onların Avrupa Birliği'ne alınmaları ve dolayısıyla Kıbrıs Türklere yapılan bir haksızlık daha, o şekilde bir pozisyon pekişmesiyle artık biz kuzeyde daha da kilitlendik. Neden kilitlendik? Çünkü biz macera arayamayız. Macera dediğimde ileride başımıza gelebilecekler, hele hele bin dokuz yüz altmış tecrübesini yaşayan bir halk olarak. Onun için milli menfaatlerimiz, ulusal çıkarlarımız, egemenlik haklarımız ve beklentilerimiz Türkiye ile birlikte hareket etmemiz sonrasında artık kendilerine söyleyeceklerimiz budur. Biz kendi devletimize sahip çıkacağız, egemenliğimize sahip çıkacağız. Hiçbir zaman Rum tarafının hakimiyetini, otoritesini kuzeyde bizi etkisi altına almasına müsaade etmeyeceğiz. Bak, as, işin aslı ve özeti budur. Rum tarafının hiçbir zaman hakimiyeti ve otoritesini kuzeye yaydıramayız, yaydırtmayacağız. Onun için bizim beklentimiz, evet sizlerin hukukçuları da var, diplomatları da var, bizlerin de var, hepsinin de var. Öyle bir aranjman olabilirse, egemen haklarına sahip devletimle karşı tarafın elbette egemenliği olan devletin bir noktada buluşturması, yan yana yaşayan bu iki devletin işbirliği dediğimizde hidrokarbon meseleleri de olabilir, çevre meseleleri de olabilir, enerji meseleleri de olabilir. Her türlü meselede, güvenlik meselelerinde de belki işbirliği içerisinde bu ülkede yan yana yaşayabiliriz. Esas itibariyle haykırdığımız budur. Ama Rum tarafından gelen mesajlar hala daha üniter bir yapıdan, hala daha işte Kıbrısların Kıbrıs adasında baş başa yaşayabilmelerinden bahsetmektedir. Bunları nasıl Bir yerde mutabakata vardırtacağız noktasında işte burada bizi bekleyen çok çetin görüşmeler vardır. Çünkü asla ve kata biz bizim pozisyonumuzdan sizlerin ifade ettiği gibi bir takım ekonomik vaatlerle bizlerin sapması söz konusu değildir. Çünkü oyun büyüktür ve fevkalade önemli bir süreçteyiz. Ve Kıbrıs Türk halkı çok şeyler öğrenmiştir, çok şeyleri tecrübe etmiştir. Devletini kurmuştur. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni herkese mutlaka bir refah vermiştir. Vermeye de devam ediyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gerçekten çok gelişmiştir, büyümüştür o günlere göre ve şimdi bu pandemiden sonra daha da bu bölgenin yıldızı olabilir. Bir takım şu anda projelerle ilgili gerçekten olağanüstü çalışmalarımız vardır her boyutuyla. Dolayısıyla bizim alternatifimiz her zaman Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile yolumuza devam etmektir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıtmaktır ve ona kendimize yeni bir e, yol açmaktır. Bütün bunları bütün samimiyetimizle anlatıyoruz. Onlar da bunları dinliyorlar ve pek de cevapları olamıyor. Sizi samimiyetle e, temin etmek isterim ki bu söylediklerimiz e, oralarda yer buluyor. Çünkü haklıyız. Haklıyız ve e, bir halkı temsil ediyoruz. Onu söylüyorum. Yani Kıbrıs Türk halkı e, birilerine yama olmak için bu mücadeleyi vermedi. Kıbrıs Türk halkı ayrı bir halktır ve dolayısıyla egemenlik hakkı da vardır. Devletinin sahip olma, devletine sahip olma hakkı da vardır. Her türlü e, boyutuyla mücadelesine devam edecektir noktasında bütün e, bu samimiyetimizi onlara ifade ettiğimizde onlar da dedikleri biz ortamı yaratıyoruz. Bu ortamda anlaşma artık size kalmıştır. Dolayısıyla kimsenin bize empozeyle işte buna imza atacaksınız, bu dayatmayla şöyle olacak, böyle olacak deme hakkı yoktur. Onu da zaten söylemiyorlar. Çok teşekkür ederim hepinize. Sağ olun.